Bu resimde gördüğünüz iki kişi İstanbul'da bir hastahanede çocuk bölümünde çalışan sağlık elemanları. Masa başında çalışırken deprem olduğunu fark ettiler. Sallandıklarını fark eder etmez dışarıya koşmadılar. Çocukları sıkı sıkı tutmak için ayağa kalktılar. Ve ilk yaptıkları işte oydu. Helal olsun. Niye helal olsun biliyor musun? Şunu demek istediler. Eğer ki göçük altında kalıp öleceksek beraber ölelim. Yaşayacaksak da beraber yaşayalım. Vicdanı güzel bu iki insan ellerinden gelenin en güzelini yaptılar ve birçok kişiye de örnek oldular. Ha diyebilirsiniz ki ya bunu herkes yapar. İşte orası meçhul. Acaba herkes deprem anında aynı güzelliği yapar mı yoksa canını kurtarmak için dışarı mı kaçar? Selamünaleyküm.